Bir somon ekmek 5 liradan 7,5 liraya geçti. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence doğal bu fiyat pahalılıklarında sadece ekmek değil, diğer ürünlere baktığımız zaman ekmek bence daha ucuz. Ki bana sorarsanız ekmek 7,5 değil de 15 teklik ekmeğin olması lazım. Onun sebebi de bu kadar atılan ekmekler ziyan oluyor. Belki o sayede insanlar biraz daha şey yaparlar, daha ekmeği kontrollü kullanırlar ve bu kadar israf da olmaz. Çöpler hep ekmek kaynıyor. Bence bu normal yani 2,5 lira bir şey değil ekmek için. Diğer ürünlere baktığımız zaman mazot olsun, ne bileyim başka ürünler olsun, ekmek hiçbir şey.
Peki vatandaş olarak halk ekmek talep ediyor musunuz?
Yani olabilir. Çünkü 7,5 veremeyen insanlar da vardır. Halk ekmek de olabilir. Sonuçta herkesin bütçesine göre olması tabii daha uygun, daha iyi olur. Ama şu zamanda ekmeğin 7,5 lira olduğu bir zamanda çok da fiyatlı bir şey değil yani bence.
5 TL'den 7,5 lira, 7,5 liradan 15 liraya. Yani ne bileyim ben memura, emekliye, o herkese %20, 25 zam. Ama belirli bir ürüne geldiği zaman %50, %75 zam. Biz de bu işten bir şey anlamadık. Yani bu enflasyon oranları neye göre belirleniyor? İnsanlara böyle maaş neye göre ayarlanıyor? Biz de anlamadık yani. Bu insanlar alım gücü her geçen gün düşüyor. İsterseler ürünlere, maaşlara %100 zam yapsınlar. O bir ay içinde o ürünler zaten maaşlar sıfırlanıyor zaten. O bizim isteğimiz insan büyüklerimizden hiçbir şeye zam yapmasınlar. Maaşlara zam yapmasınlar. Hiçbir şeye de zam yapmasınlar. O her şey olduğu yerde kalsın yani. İnsanların istediği bu. Artık zamdan her gün fiyat artışını görmekten insanlar da bıktı usandı artık. Yani biz burada meyve satıyoruz. İnsanlar geliyor. Fiyatlar her gün 2 lira, 3 lira, 5 lira yukarıya çıkıyor. Tavukçuya gidiyor aynı, peynirciye gidiyor aynı, kasaba gidiyor aynı. Yani insanlar ne yapacağını şaşırdı yani. Sade ekmekten bitse bu iş kimse sesini çıkarmayacak. Yani 10 liraya da 15 lira der bitiririz. Ama her ürüne her şeye zam geliyor. Seçimden önce 19 lira olan mazot bugün olmuş 35 lira. %100 zam neredeyse. Ama şimdi ay başında enflasyon açıklanır %20, %25. Biz de bu hesabı anlayamadık yani. Niye göre hesap ediliyor? Biz de bilmiyoruz.
Peki bir vatandaş olarak halk ekmek talep ediyor musunuz?
Ya halk ekmek tabii insanların gelir çok düşük insanlar var. İster istemez yani şu anda 3 tane ekmek alsa 50 lira yapıyor diyelim. Kalabalık böyle 4-5 tane günlük 70-75 lira günlük ekmeğe sade ekmek yani şu an insanların hiç gözüne batmayan bir üründür. Yani gideyim istediğim kadar alayım dediği bir üründür. Ama bugün baktığın zaman yani insanlar alırken bile bir tane mi alayım, iki tane mi alayım? Artık düşünecek hale geldi yani. Ne bileyim artık Allah sonumuzu hayretsin.
Ablacığım hiçbir şeye yetmedi.
Ondan önce zaten işçi maliyetleri asgari ücretten arttı, odun arttı, un fiyatları arttı, hala da artacak. Yani tam memnun etmedi fırıncıları diyebilirim.
Memnun etmemesinin sebebi hem 20 gram eklenerek bu zammın gelmesi mi?
Bir 20 gram bize bir şey yapmadı. Bir ikincisi 2,5 lira artış oldu ama onu bizden zaten aldı önden. Aldı yani. Un bayağı arttı. 630 lira oldu, hala da artacak. Yani ne? Odunun tonu oldu 2.600, 2.800. Hadi buyur. Usta der ki asgari ücret arttı, benim fiyatım 20 milyar. Buyurun. Ne yapacaksın? Yani 2,5 bizim ilaç olmadı. Olmadı yani. Dedi ki bunun yanında ambalajıdır, poşetidir, hepsi almış başını gidiyor. Yani ne olacak böyle bilmiyorum yani.
Peki ne kadar bir artış gelirse sizi kurtarır?
Vallahi ekmek 20 lira olsaydı uzun ekmek çok şık olurdu. 20 lira. Evet, kurtarırdı belki bizi.
Peki bu ekmek zamlarından sonra halk ekmek fulyası, hani halk ekmek talep ediyor vatandaş. Bu konu hakkında?
Şimdi bak o fabrikasyondur. Bizimkisi kara fırın, taş fırın. Yani bizde ekmeğin zahmeti çok. Yani unun kalitelisini kullanırsın, mayanın kalitelisini kullanırsın, ekmeğin özünden mayayı. Yani kocaman bir hizmet zinciri. Onun için yani halk ekmek bizim ekmeğin yanında aa. Yani bunu yiyen de tad olarak da anlar. Olduğu gibi pakmayadır diye düşünüyorum. Ama ekmektir sonuçta, nimet.
Eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Hiçbir şey eklemek istemiyorum. Fırıncıların hali, mecali, her şeyi ortada. Söylemeye bile gerek yok diye düşünüyorum.
Gram olan ekmek 5 TL'den 220 grama çıkarak 7,5 TL oldu. Bu fiyat, bu zam sizin gelirinizi giderinizi karşılıyor mu?
İşte hemen hemen karşılıyor.
Yani bir şikayetiniz yok.
Şu anlık yok.
Yani zam olmadan önce nasıldı peki?
Zam olmadan önce zordu. Yani bu zam geçişlerinde fırıncılar tabii ki cebinden mecbur zarar ediyor. Zam geçişlerini geç aldığımız için. Ama yine buna da şükür.
Vatandaş halk ekmek istiyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Halk ekmek hani epey denendi Trabzon'da. Sağlıklı olmadı. Çok şikayetler geldi halk ekmekle ilgili. Şimdi açsam çok uzar o.
Bence fırıncılar yetiyor zaten. Halk ekmeğe gerek yok.
Yani halk ekmeğin olmamasının sebebi fırıncıların yetmesi mi?
Başka ne sebebi olabilir?
Yani fabrikasyon malının mal olmasının bir
Kalite açısından da tabii ki normal fırıncıların yaptığı gibi kaliteli değil. Lezzet açısından lezzetli değil. Onu da halk gördü zaten. Epey denendi Trabzon'da. Tutmadı, olmadı ama. Sebepleri bunlar.
Her şeye zam geliyor. Una, elektriğe, oduna, işçinin şu an asgari ücrete zam geldi ama sigortaya da zam geldi. Benzine zam geldi. Bu ekmek buraya ta nereden geliyor? Bunları düşünürsek bence makul.
Yeterli diyorsunuz.
Yani çok da yeterli olmasa da minimum. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi insanımıza bugün akşama kadar burada gerçekten diyorum bize dünyayı dediler. Küfür eden de oldu, beddua okuyan da oldu, onu diyen de oldu ama bu ekmeğin buraya gelişi ununu, tuzunu, suyunu, elektriğini, bu pişiyor, odununu, masrafını, işçinin emeğini, bunun yüklenmesini, buraya gelmesini düşünürsek bunun maliyeti ne kadar çok? Tamam belki 80 lira ama bunun yarısından çoğunun çoğu bunun maliyete gidiyor. Yani bana göre şu anki ortamda ekmek en ucuz. Şurada bir kadınlar pazarına gidin, bir markete gidin, şu bir karşıya gidin. İnsanımız şu an en ucuz soğan patatesken soğan patates alamaz hale geldi. Yani bunun sorumluları kim bilmiyorum. Herkes diyor ki serbest ekonomi piyasası. Böyle bir şey yok. Ben şuraya gidiyorum. Geçen başıma geldi. Bir markete gittim. Salça orada 33 lira. Başka bir yere gittim 43 lira. Arada 10 lira gibi bir fark var. Bunun sebebini ben çok merak ediyorum. Bunların araştırılmasını istiyorum. Artık belediye ise, zabıtaysa durumumuz iyi değil kardeşim. Değil. İnsanımıza üzülüyorum ve acıyorum. Bunun önüne geçilmeli. Ama bana göre ekmeğe gelen zam doğru. Çünkü maliyetini şey yaptığın zaman, incelemeye girdiğin zaman bu yani en ufak unundan, buna odunundan, elektriğinden, suyundan, tuzundan her şeyini incelediğin zaman benzin bile bu bizim ekmek buraya günde kaç sefer geliyor? Ta nereden buraya? Benzine bile 27 lirayken 33 lira yaptıysa ekmeğe de mecbur zam gelecek. Bu öngörülen bir şey ve insanımızın buna alışmaktan başka bir çaresi yok diye düşünüyorum. Ama üzülüyorum. Buna da hemfikirim. Teşekkür ediyorum ben.